Allah Allah. Burası neresi acaba? Hemen gideyim. Benim tahminim bence burada iyi şeyler olmayacak ama neyse. Cidden acaba burası neresi ya? Bütün herkes de toplanmış. Selamlar herkese. Beni bekleyin beni. Beni unutmayın, beni unutmayın. Şu an için herkes burada mı? Herkes burada mı şu an? Herkes burada Eymen. Tek tek saydım. Herkesi toplamışız. Tamam. Şimdi herkes sessiz olabilir mi köy halkı? Köy halkı sessiz olabilir misiniz? Lütfen sessiz olun. Tamamdır. Teşekkürler. Şimdi değerli köy halkı. Bugün burada köyümüze saldıran yaratığı durdurmak için buradayız. Hepinizi teker teker bu mağaraya topladım. Çünkü hiçbirinize zarar gelmesini istemiyorum. Şimdi adını söyleyeceğim kişiler benimle beraber yaratığı durdurmaya gelecek. Şimdi hemen bu kişilerin ismini söylüyorum. Bilalya, Ertekir, Minik Oyunda ve Hakan. Benimle geliyorsunuz, tamam mı? Tamamdır Eymen. Geliyoruz seninle. Geri kalanlar ise bu saklandığımız yeri korusun. Kötü kötü fare, kötü kardan adam ve farecik. Siz burayı koruyorsunuz. Red ve Anıl siz de yardım ediyorsunuz, tamam mı? Tamamdır Eymen. Biz burayı koruruz. Hadi arkadaşlar gidiyoruz yaratığı durdurmaya. Haydi hep beraber gidiyoruz. Koşun. Kurtaracağız. Yani bu yaratığı olduğu yere geri götüreceğiz. Hemen koşun. İşte yaratık orada, bakın yaratık orada. Aha işte orada Eymen. Gelin bakalım buraya. Bir de bir sürü kişi toplamış. Geliyoruz şimdi yaratık, gel bakalım buraya. Şimdi gel bakalım buraya. Gel buraya. Hayır Ertekir dur. Al bunu. Aa, bana ne yaptın? Bana neler oluyor? Aa, şimdi sizi yakalayacağım. Ona ne yaptın yaratık? Hem sen yaratıktın, onu da yaratık yaptın. Gel buraya. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Seni yeneceğim. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Benim yapmam gereken bir şey var mı patron? Bilal'yi durdur Bilal'yi, yoksa beni öldürecek. Emredersiniz patron. Al bunu Bilal ya. Ah. Hey, bana ne oluyor? Ben de yaratık oluyorum. Hayır. Ah. Hedef tespit edildi. Hedef Hakan oyunda, Minik oyunda ve Eymen'i yakalamak. Gelin buraya. Hayır, biz pes etmeyeceğiz. Yılmayacağız, savaşmaya devam edeceğiz. Evet, biz pes etmeyeceğiz. Seni yeneceğiz.
Yaratıklar, siz gidin şu mağaraya saldırın. Ve gerisini ben hallederim. Tamam patron. Tamam patron. Tamam patron. Hadi arkadaşlar, arkadan gizlice gidelim. Hadi koşun. Hadi gidelim. Eymen, sana bir teklifim var. O zaman madem toplucasınız, o zaman teke tek gel geliyorsa o zaman. Tamam o zaman. Gel, gel bakalım buraya. Artık Süper Eymen oyunda YT'ye dönüşme zamanı. 3, 2, 1, bum. Şimdi gel bakalım. Gel buraya. Beyler gelin. Bu trombelden yukarı çıkıp mağaraya ulaşabiliriz. Hadi gelin arkamdan. Şuradan zıplayalım. Aha işte mağara girişi burada. Gelin buraya. Evet, gelin buraya. Bir saniye. Neler oluyor orada?